Tunalar Alfa Romeo yetkili servisten herkese merhabalar. Ben servis danışmanı Zeynep. Yetkili servis belirli bir marka veya ürün için yetkilendirilmiş ve resmi olarak onaylanmış bir servistir. Bu servisler marka garantisi ve standartlarına uygun hizmet verir, uzman teknisyenler tarafından destek sağlanır ve orijinal yedek parça kullanılır. Bu nedenle garantiyi korumak ve kaliteli hizmet almak için yetkili servis tercih edilmelidir. Bu servisler ürünlerin uzun ömürlü ve sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlar. Ayrıca yetkili servisler üretici firmanın belirlediği standartlara uygun onarım ve bakımları gerçekleştirerek ürünün performansını en üst düzeyde tutar. Şimdi gelin aracınızın bakım periyodlarından, garanti sürelerinden ve mevcut servis kampanyalarımızdan bahsedelim. Aracınızın bakım periyodları 15.000 kilometrede bir veya yılda bir, hangisi önce dolacak şekildedir. Aracınızın yasal garantisi 2 yıl veya 60.000 kilometre olup düzenli servis bakımlarında 3 yıl veya 100.000 kilometre uzamaktadır. Tam da bu noktada sizlere güzel bir kampanya ile geliyoruz. Servisimizde yapacak olduğunuz KDV dahil 30.000 TL ve üzeri işlemlerinizde 1 yıllık uzatılmış garanti hediye. Aracınızın mevcut durumuna göre 4. yıl veya 5. yıl uzatılmış garanti ücretsiz olarak tanımlanmaktadır. İkinci seçenek olarak KDV dahil 30.000 TL ve üzeri işlemlerinizde 6.000 TL değerinde Link cihazına sahip olabilirsiniz. Link cihazı hakkında detaylı bilgi için sizleri bir önceki videomuza davet ediyoruz. Aynı araç için tek bir kampanya hakkına sahip olup detaylı bilgi ve randevu için sizleri Tunalar Alfa Romeo yetkili servislerimize bekliyoruz. Tunalar olarak güvenli sürüşler dileriz. Hoşça kalın.